Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Keystone, South Dakota'dayım, Amerika'da. Dün eve geldim. Güzeldi. Güzel karşıladılar. İki Türk arkadaş vardı zaten. Bugün de supervisor geldi. Biraz konuştuk ama İngilizce biraz kötü olduğu için konuşmamız kısıtlı oldu. Birazdan işime gideceğim ama daha doğrusu ilk işime, daha ikinci işi aramaya çıkmadım. Bilmiyorum bulabilir miyim, nasıl olur. Çünkü dükkan sayısı bayağı az. Dün gezmiştim, baktım öyle. Uçak sürecime gelmeden önce uçak sürecimi anlatmak istedim. Nasıl geçti, nasıldı. Az kalsın kaçırıyordum Chicago'da özellikle. Biraz çevreyi şöyle bir göstereyim. Ondan sonra uçak sürecimi anlatırım. Böyle bir yerde kalıyorum arkadaşlar. Evimin önü. Şu anda tam bir Amerikan evi. Şu ilerisi kilise olması lazım. Şurada da kalanlar var. Work and Travel öğrencisi olabilir bunlar da ama tanımıyorum. Şöyle büyük büyük arabalar. Şurada bakkalımız var. Küçük bir bakkal. Güzel. Ormanın içindeyiz. Biraz sakin. İnşallah iyi olur her şey. Gördüğünüz üzere. Söylediğim gibi dün Türkiye saatleri gece 2-3'te buradaydım. Buranın saatine göre 6-7 gibi bir şey oldu. Yaklaşık 9 saat geride burası. Bulunduğum yer. Şimdi uçak süreci biraz heyecanlıydı. İki tane aktarmam vardı. Zar zor yetiştim bir tanesinde. Diğeri daha basitti. Ama eğer aktarmanız kısıtlıysa hızlı olun, koşun. Çünkü sıra olabiliyor veya başka bir yanlış yere gitmiş olabiliyorsunuz, yanlış yöne veya sizi memurlar oyalıyor olabilir. Bu tarz şeyleri iyi hesaplayın, iyi hızlı olun. Yetişirsiniz umarım. Şimdi ben İstanbul'dan Londra, Londra'dan Chicago, Chicago'dan da Rapid City'ye indim. Rapid City'den de shuttle yardımıyla buraya kadar geldim.
İstanbul'da gittiğinizde eğer ilk defa binenler varsa ben gibi bu video size yardımcı olabilir. İstanbul'da gittiğinizde 3-4 saat öncesinde orada şeyler var işte. Check-in noktaları var. A, B, C, D, E diye gidiyor böyle. Ekranlar var. Ekranlardan uçuşunuzun ne zaman olduğuna ve nereden check-in yaptıracağınıza bakabilirsiniz. Ayrıca dış hatların önünde harç pulu almanız için bir nokta var. Oradan harç pulunuzu alıyorsunuz kesinlikle. Uçak saati yaklaştıkça işte check-in'ler açılıyor. Oradan check-in yaptıracaksınız. Benimki işte C24'teydi mesela. Oraya gittim, check-in'imi yaptırdım. Bana 3 tane bilet vardı memur. İşte orada söyledi bana, burada Londra'ya gittiğinde check-in yaptırmana, bavulunu almaya gerek yok dedi ama Chicago'da gümrükten gireceksin, bunları söyledi. Ben de biletlerimi aldım, bavulumu verdim ve ikinci kontrol noktasından girdim İstanbul'da. Sonra kapılar karşılıyor sizi. Zaten her şey tabelalarda belli. Oralardan takip ederek İstanbul'da çıkabilirsiniz. İstanbul'dan çıkmak basit. Şimdi İngiltere'ye geldim mesela ben. İngiltere'de aldığım bilette yazıyor zaten Terminal 3'te, Terminal 5 falan. Onlar yazıyor. Onları bulmalısınız. Terminal 3'ü buldum. Daha sonra otobüs beni aldı. Terminal 3'e götürdü. 5'teydim. 3'e götürdü. Sonra güvenlik kontrolünde bayağı kalabalıktı. Yetişir miyiz, yetişemez miyiz? Beni durdurdu. Ayakkabımı falan da çıkarttı. Büyük makineye soktu beni. Kimseye de sokmadı. Neden soktu bilmiyorum beni. Daha sonra girdik. Uçağımızın kapısına yöneldik. Tabii her şeyi orada da ekranlardan bakabilirsiniz hangi kapıda olduğunuzu. Zaten bilette koltuk numaranız falan yazıyor. Oradan bulabilirsiniz. İngiltere'de böyleydi. Chicago'ya geldiğinizde gümrükten geçeceksiniz. Veya Chicago'ya geldiğinizde değil, Amerika'ya ilk geldiğiniz noktada diyelim. Çünkü herkes Chicago aktarması yapmıyor mesela. Gümrükten geçerken zaten herkes yönlendiriyor şuradan buradan gidin diye. Büyük bir sıra vardı, girdik. Sıranın böyle yarısında artık sıra bize gelmek üzereyken baktık herkesin elinde kağıtlar var. Şey kağıdıymış, gümrük kağıdıymış galiba onlar. Biz almamıştık. Şimdi tekrar en başa dönsek bayağı bir zaman kaybolacak. O yüzden de geç kalırdık muhtemelen. Güvenliğe söyledik. Güvenlik getirdi bize kağıdı. Kalemimiz yoktu. Yanımızdan istedik. Yanımızdakinden. Sonra doldurduk. Tam böyle sıra geldi. Yarısını doldurduk falan. İsmimi falan yazdım. Pasaport numaramı yazdım. Geri kalan bilgiler boş.
Memur gel gel sorun olmaz falan dedi. Geldim, baktı pasaportuma, J1 vizesi okey. Hemen damgayı vurdu, mühürü vurdu, geçtim. Daha sonrasında bavulunuzu alacaksınız. Bavul alma noktaları yazıyor zaten orada. Aldığınızda dümdüz yoldan ilerledim. Tekrar bavulumu verdim Chicago'da. Daha sonra gideceğim yere kapısına gittim. Yine ekranlardan bakarak her şeyi oradan halledebilirsiniz. Biletiniz de yazıyor zaten her şey. Böyle Rapid City'ye geldim. Rapid City'den de bavulumu alarak shuttle yardımıyla Keystone'a geldim. Şimdi Keystone Rapid City arabayla yarım saat gösteriyor. Benden yol parası 55 dolar aldı adam. Zek abim, bayağı sohbet ettik onda. Buraya kadar getirdi beni. Şu an dediğim gibi dün yattım. Bugün 6'da 7'de mi ne kalktım. Daha sonrasında birazdan 11'de işim başlıyor buranın saatiyle. Neler olacak, neler bitecek hiçbir şey bilmiyorum. İş biraz sıkıntılı olabilir mi? Ön yargılıyım biraz. Çünkü arkadaşlar bir şeyler anlattılar falan. Onlara bakacağız artık. Neler olur, neler biter hiçbir şey bilmiyorum. İlk işime giderken de birkaç yerle konuşabilirim. Bu arada dün bir yere sordum eleman ihtiyacınız var mı diye. Onlar da hiç zamanımız yok falan dedi. Anytime falan dediler böyle. İşte oradan çıkmadı iş. Bakalım başka yerlerden çıkacak mı? Hepimiz göreceğiz. Sorularınız olursa Instagram'dan yazabilirsiniz veya yorum atabilirsiniz şu an videonun altından. Abone olmayı unutmayın. Daha iyi videolarla inşallah karşınızda olacağım. İlk video olduğu için biraz acemilik olabilir. Kusura bakmayın. Görüşürüz.
Fasten whenever the seatbelt sign is on. When opening overhead lockers, please take care as items may have potential to fall out and cause injury.